Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Ben psikolojik danışman Serdar Ergün. Bu videoyu Y K S iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört tayfanın izlemesini tavsiye ediyorum. Özellikle canınız ders çalışmak istemediğinde açın, izleyin ve bu durumdan nasıl çıkacağınız konusunda yardım alın. Çünkü insan bazen sıkılır, bunalır ve ders çalışma isteği bir türlü içinden gelmez. İşin kötüsü bu durumdan nasıl sıyrılacağını da bilemez insan. İşte bu durumda ne yapman gerekiyor biliyor musun? Canın ders çalışmak istemiyorsa çalışma. Bunu ciddi olarak söylüyorum. Çünkü insan belli bir tempoda ilerlerken, canla başla çalışırken bazen öyle bir şey olur ki sabah kalkarsın ve anlamsız bir isteksizlik olur üzerinde. Ve bu isteksizlik sadece ders çalışmayla sınırlı kalmaz. Hayatının her anına sirayet eder. Ders çalışmak istemediğin gibi yemek yemek istemezsin, dışarı çıkmak istemezsin. Yani hiçbir şey yapmak gelmez içinden. İnsan bu duruma geldiğinde de otur dersine çalış, bu senin için çok önemli denmez. O anki ruh halinde hiçbir şey önemli gelmezken ders çalışmanın önemli gelmesi çok mümkün değil zaten. O ruh hali insanda ben ne yapıyorum, ne için çabalıyorum düşüncelerini ortaya çıkartır. Ama şunu unutma ki bunların hepsi çok normal ve yalnızca sen yaşamıyorsun. Her insan zaman zaman bu bahsettiklerimi yaşar. İster öğrenci olsun, ister çalışan, ister emekli, ister ev hanımı fark etmez. Herkesin hayattan keyif almadığı, canının bir şey yapmak istemediği zamanlar olur. Önemli olan bu yaşadığımız şeye çok fazla anlam yüklemeden en kısa sürede bu halden kurtulmak. Eğer çok fazla anlam yüklerseniz ve kendinizi bu hale teslim ederseniz sonraki günlere de yansır. Dediğim gibi amacımız en kısa sürede bu halinden kurtulmak. Bunun için neler yapabilirsiniz? Biraz bundan bahsedeyim. Evet, ders çalışmayacaksın. O haldeyken ders çalışmanın sana faydası yok. Bir gün, iki gün çalışmamak sana fazla bir şey kaybettirmez. Bu nedenle çalışamıyorum diye kendini suçlu hissetme. Dedim ya, herkes bunları yaşıyor ve aslında dengelenmiş oluyorsun. Ders çalışma ama hepten de kendini salma. Canın o an hiçbir şey yapmak istemese de normal zamanlarda sana keyif veren ne varsa onları yapmaya çalış. Başta çok saçma, belki çok sıkıcı gibi gelecek ama başlayınca keyif alacaksın. Bunun dışında o gün dışarıya kesinlikle çıkmanızı tavsiye ediyorum. Çıkın dışarıya, kulaklığınızı takın ve sevdiğiniz müzikleri dinleyerek yürüyün. Temiz havada yürüyüş yapmak vücudunuzdaki oksijen seviyesini arttıracağı için biraz daha dinç hissetmeye başlayacaksın. Yani sadece bir yürüyüş bile seni o ruh halinden belli düzeyde çıkartıyor. Tek yapman gereken kendini zorlayıp harekete geçmek. Günü evde yatarak geçirirsen bu duygu durumdan kolay kolay çıkamazsın ve belki de bir günde kurtulacağın şey boşu boşuna uzun sürecek. Dışarıda yürüyüş yaptıktan sonra da eve gelince güzel bir duş al ve şöyle sevdiğin güzel kıyafetlerden giy. Tüm bunlar az miktarlarda iyi hissetmeni sağlayacak şeyler ama hepsi birleştiğinde etkisi büyük olacak. Kendini böyle güçsüz, canı sıkkın hissettiğinde her an gel bu videoyu izle ve yapman gerekenleri yap. Bazen insan dışarıdan bir sesle harekete geçmek ister. Sen de yapacağın şeyleri biliyorsun, farkındayım ama harekete geçmek için belki de itici bir güce ihtiyacın vardır. Evet sevgili arkadaşım, benim anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğendiysen like atmayı ve kanala abone olmayı unutma. Beni dinlediğin için teşekkürler. Tekrar görüşünceye kadar kendine iyi bak.